E o zaman hiç amcanı suçlamayalım zaten.
Güzel Rope Hero ikide boss'u yeneceğim, göstereyim hemen. Aha bakın bunlar.
Amcanı ne suçlayacağız? Babası bırakmış.
Bu neymiş lan böyle?
Ben bunları sayarken babamı da saydım arada.
So start.
Hayatım önce baba gelir yani önce ben şimdi amcaya, amcanın yaptığını Allah versin cezasını da.
Boss'u yeniyoruz. Bir dakika. Ha.
E baba biliyor, baba bulmuş.
John Fatih Pichono boss'u yeneceğim.
Altı yedi aydan sonra geliyor. Yani o şekil. Altı yedi aydan sonra.
Arkadaşlar.
Keşke yedi yıl hapiste yatmış.
Ben bu adamı öldüreceğim ya. Allah'ım yarabbim.
Dedim hocam. Bana da varsa cezası ben de razıyım dedim.
Bu adam gerizekalı.
Sana cezası yok hayatım.
E niye bunu gösteriyor ki?
Senin zaten yaşın küçük.
Zaten sana da cezası var dedi.
Arkadaşlar benim silahım var zaten.
Ben ben razıyım cezasına dedim.
Lan benim zaten <laughs> silahım var.
Sana yok cezası falan Aslı.
Cezası ama ben cezasını çekerim dedim ama
Allah belanı versin.
Hayır, o kendisi cezaevine girecek diye.
Nargile var. Öh, neyse ben gidiyorum.
Beyefendi yani kendiniz cezaevine girmeyesiniz diye bebeğinizi orada bırakıp bu kadını da böyle kalp hastası yapıp buralara mı getirdiniz çocuklarınızla?
Ah, arabayı çarptım birazcık. Bunları nasıl alabilirim ben? He tamam, böyle alınıyorum zaten.
Siz daha fazlasını da biliyorsunuzdur beyefendi.
Bunu da öyle düşündüm.
Bak bunu bilen bundan sonrasını da bilir. O çocuğun kime verildiğini de bilir.
Enerjimizi şundan.
Gelin o zaman açıklayın da adam gibi, yazık yani.
Bir dakika şundan.
Bu kadıncağız kalp rahatsızlığı geçirmiş.
Tamam.
O, hastaneye yatarken çocuğumu bulamadım deyip.
O boss'u yenerken çok önemli. Lan bir dur artık, yürü ya. Allah'ım karakter beni çok sinir etti.
Niye gelmiyorsunuz siz eşinizin yanına? Ne var senin baban?
Yürü bakayım. Boss'u dövelim.
Niye gelemiyor?
Şimdi boss geliyor arkadaşlar burada.
gelecekti, çok bugün gelmeyi istedi. Akşam sadece bir uçak vardı, ona da yetişemiyordu.
Bu arabayı takip edeceğiz.
Uzak bir yerde.
Tamam siz beyefendi gelin buraya, çocuğu siz bilirsiniz.
Ve boss'un nerede olduğunu öğreneceğiz.
Bak kardeşim oralara gidip avukatlara gidip çocuğu almaya konuşup ne kadar hapis yatacağını öğrenen daha sonra o çocuğun kızlar kusura bakmayın.
Dur hadi ya.
İnanmayın da şimdi sizin babanız diyor belki inanıyorsunuzdur, ben inanmıyorum. Ben dış kapının dış mandalı çok gördüm ben bunu.
E bunu ben nereye kadar takip edeceğim?
Kime verildiğini de öğrenmişsinizdir. Söyleyin o zaman gidelim inşallah hayattadır, ulaşırız.
Arkadaşlar kaçıyor kaçıyor.
Annesinin de elini öpmek isterse de kadıncağız da bir sarılsın. Verelim ara.
Mala bak, arabayı nasıl kullanıyor.
Senin tatlı gözden çocuklarımız Müge Anlı'yla Tatlı Sert devam edecek.
Oraya gidemezsin.
Bir sabah kalkıyorsun.
Hayır. No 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 no.
Ve bravo ya.
No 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 no.
Kocanı eşini arıyorsun.
Çaktır.
Sonra babası yok.
Arkadaşlar çaktırmayın. Takip ediyoruz.
Aklına Bir şey değil ya.
Çaktırmayın.
Kesin bir şey dedi.
Hadi yürü ya, ne yapıyorsun?
Senden o kadar sıkıldı ki gitti başkasına mutlu. Olamaz mı? İnşallah öyle bir şey olmuştur. Defolup gidin evimden.
Bizi fark etmemiştir umarım.
Burası benim oğlumun evi. Burası benim de evim.
Lan lan.
Çok riskli değil mi?
Fark edecek.
Bir telefonu yok et, benden haber bekle. Peki Haydar çalıştığın yerin nerede olduğunu biliyorsun.
Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Devam devam.
Alo. Serdar.
Hayır kaçıyor.
Babam bizi asla terk etmez.
Arkadaşlar ya takip etmek çok zor.
Yarın akşam A T V'de başlıyor.
Az kalsın yakalanıyorduk. E bu nereye kadar gidecek abi?
Esin anneciğim, bebişin ütülerini bitirmek için bir öneriniz var mı?
<laughs> Araba çarptı. Ben şuraya biraz basayım.
Konuşturalım mı?
Hayır.
Moment'ten ütü derdini buharlaştıran yenilikler. Yeni Moment buhar kazanlı ütülerin çok buhar özelliği
Oha.
açmak çok kolay.
Oğlum bu boss burada mıymış lan?
Liradan başlayan fiyatlarla.
Döverim ben bu boss şimdi. Bakın işte. Boss'umuz. Gerizekalı boss'umuz bu. Boss'la kapışacağım arkadaşlar. Ne kadar iyi lan. <laughs> Lan ne oluyor? Lan boss nerede? Siz niye geldiniz?
İster C T T mobil ya da internet şubesinden
<laughs> Bunların boss'u gelsin bana.
açabilirsin.
Bunlar benim için hiçbir şey. Boss'unuz gelsin sizin.
bir milyon üç yüz doksan bin lira. bir milyon üç yüz doksan bin lira mı?
Boss'unuz gelsin.
bir milyon üç yüz doksan bin lira.
Boss'unuz ne zaman geliyor boss'unuz?
Hala düşünüyoruz, şaşırmamamız lazım. bir milyon üç yüz doksan bin liraya Isparta Kule'de evinizin toprak sahibi olmak.
Bu bizim arkadaşımız mı?
Değil. Fuzul Toprak'tan da böyle
Arkadaşımız mı arkadaşlar bizim?
önce toprak sahibi, sonra neredeyse maliyetine ev sahibi oluyor.
Allah Allah. Ah.
Hem de İstanbul'da. Fuzul Toprak'tan Isparta Kulesi'nde.
Ne oldu? E, bunları verdi.
dört yüz kırk dört kırk dört sıfır altıyı arayın. Şaşırmayın, fırsatı kaçırmayın.
Aa, bu kadar mıydı yani? Bu kadar mıydı abi?
Bazen üç bin liraya aldığım şeyi eve gelince iki bin liraya aldığımı merak ediyorum.
Neyse. Ben şu sarı adamları bulayım arkadaşlar.
Yani niye bunu böyle daha ucuza, kendimi daha iyi hissetmek için herhalde. Ya da ona daha iyi hissettirmek için. Ama şimdi öyle değil. Şimdi zaten indirimli.
Ben sarı adamları bulup boss'u yeneceğim.
üç bin lira zaten iki bin liraya düşmüş. Bin mi diyeceğim? Şimdi aldığım şeyleri gururla söylüyorum.
Ama sarı adamlar nerede?
Gururla.
Bir de o var.
İndirim. Fırsat. En sevdiğim cümleler. Karaca'nın en sevdiğim.
O hepiniz siz başka dalıyorsunuz ama ha.
Yemek var ya işim çünkü. Yemek. Boğa burcu olduğum için. otuz yaşında çıktığımda ya saçımda beyaz tüy yok.
Merak etmeyin, sizi kurtardım. Ee,
Şimdi siyah tüy yok. Yani işim arıdır.
o gidiyor, o geliyor.
Çalışmaktan da zevk alıyorum. Onlara bakmaktan da zevk alıyorum.
<laughs>
Bu bir aşk yani bu. Kendim ben otuz iki yıllık arıcıyım.
Boss'u arayacağız.
Ürettiğim baldan dolayı çok huzurluyum.
Hayır, boss ile bir tane adam olsa yeter de bize arkadaşlar adam yok ki.
Ama içindeki içeriğini asla anlayamazsın telli gitmeyince.
Bal Parmak. Doğal balın adı.
Oh, ah. Abi adam yok ya bunda. Arkadaşlar arkadaşım ister, arkadaşım istemezse çekmem. Siz isterseniz, siz istemeseniz de çekmem. Ama arkadaşlar adamlar yok, adamlar, sarı adamlar yok.
Şimdi korkması var.
Ulan oğlum sen var ya benim başıma ne işler açtın.
Rampacı.
Geber lan.
Besleyici aktiflerle zenginleştirilmiş yüzde on sekiz daha güçlü.
Oturun şurada bir nargile içiyor. otuz altı T L var. Ver otuz altı lirayı para ver.
Senin rengin.
Sarı adamlar en çok burada olur. Ama burada yok ki. Hayır. Aa.
Makinesi kapsülü yüz elli dokuz lira.
Dur bakayım lan.
Taş zeytin
Burada takılıyorlar sanırsam arkadaşlar. Burada takılıyorlar aynen.
Özgün, modern, sade.
Dur bakayım.
Tarzı, rahatlığı ve lansmana özel fiyatıyla Mona takımlar sekiz bin dört yüz doksan beş T L'den başlayan fiyatlar.
Ya burada adam yok yok. Anlamıyor abi kimse. Burada adamların arabası var. Kendileri yoklar ki. Kendileri olsa bosslarını yenir mi? Kendileri yok adamların.
Arada arama, İdefix'te ara. Bu kışta kendini, kedini,
Allah'ım ya.
herkesi mutlu edecek indirimler
Bu adamlar en çok nerede oluyor ki?
modaya, süpermarketten ev yaşam ürünlerine onlarca kategoride milyonlarca ürün İdefix'te. Tüm indirimler
Allah'ım yarabbim. Burada mı?
üstelik World Card'a özel sepette
Yok arkadaşlar burada değil.
aradığınız her şey
Ben bu işin içine hayatta çıkamayacağım. Şuraya bir gireyim. Ee, şu motorla arayalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Aman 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 aman. Gidelim arayalım da yenelim şunların bosslarını bir an önce. Aha burada. Hayır, motor altından gitti. Ulan sizi arıyordum lan ben de. Küçük taramalıdan şunu ver.
İki tutma sapı on yıl garantili tava tenceresi.
Ne sıkamıyorum, ben sıkamıyorum.
Süper kahraman
Gel gel seni bir aşağıya atalım kanka, böyle olmaz.
lifli havlu geliştirdi.
Yürü aşağıya sen.
Easy Clean süper kireç sökücü ve süper yağ.
Lan yes. Bosunuz gelsin lan sizin bosunuz.
Yılın en sevilen ürünlerinde
O korkak bosunuz gelsin.
devam ediyor. Üstelik
Bosunuz da sizin gibi korkak sonuçta.
varan indirim ve World'e özel peşin fiyatına yedi taksit
Ben yürüyemiyorum, oyun bozuldu.
kampanya kaçmaz.
Uçabiliyor, ha, uçabiliyorum ama.
Türkiye'nin kapsülü Renax'ın sunduğu.
Evet arkadaşlar. Dakika. Hı. Bunların bossları korkak ya, erkek değil.
Kocaman tabakları, enfes lezzetleri,
Hadi adamsanız gelsin lan bosunuz.
atmosferiyle.
Adamsanız bosunuz gelsin. Seni böyle tavana asacağım. Tipine soktum.
Zeminlerde ıslak
Baştan sona temiz.
Hiç sizle uğraşmayacağım.
Önce sert zeminlerde,
Böyle tavana asarım.
Dyson
Böyle asarım işte tavana sizi. <laughs> Lan bu bu lan bu sen bir git.
on kata kadar birinci günden itibaren
Seninle daha kapışmayacağım. Allah büyük an geldi arkadaşlar, hazır olun.
Gerçeküstü oluşumları normal.
Hazır.
Nasıl yani? Her şey
Ve işte boss.
öyle patladı, öyle patladı ki geri alınamadı. Tek çözüm
Bir dakika yalnız. İlk önce yenmeden önce seninle bize bir şeyler alalım. Aa, bunun şeyi bitmiş. Şundan. Şundan daha çok lazım. Şundan da lazım. Hayır kardeşim biz sende ya.
Daha iyi yaşamak için her şeyi denemeye hazırsın. Peki günlük kolajen ihtiyacını destekliyor musun?
Bitmiyor ki arkadaşlar o.
Bekle, karıştır, iç. Vital Protein
Heh, elli dört, elli üç, elli iki. Bunun saati geçmiş arkadaşlar.
Devam ediyor. Yeni Lente yataklı
Ben bir videoyu durdurayım. Öyle. Evet arkadaşlar bitti, alalım.
Desteğe bağlı yüzde yüze varan başarıya imza attı.
Şimdi boss değil kralı gelsin yenemez. Bak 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 bak.
Ve Sleepy Ekolojik. Türkiye'nin bir numarası
Ben bu boss'la neler neler yaptım ha. Canım bitiyor.
Ülker çikolatalı gofret efendim.
Bu boss'u nasıl halledebilirim?
Sevmeyen yoktu.
Ama halen sıkıyor ya.
Bilmeyen var.
Al o zaman.
Mondi Home'un en şık
Bak bak al o zaman.
fiyatlarıyla. Üstelik peşin fiyatına yedi taksitle.
Hayır.
Mondi Home fırsatlarıyla kendi tarzına dönüştür.
Sakın sakın. Hayır öleme şu an. Ya keşke bu oyunda Razer olsaydı. Razer yok ki. Boss'u elektriğe tutsam ne olur acaba? Ya buraya giremiyorum kardeşim. Boss'u ben o zaman elektriğe nasıl tutayım ya? Şöyle. Aha. Evet arkadaşlar boss'umuzu yeniyoruz yavaş yavaş. O zaman elektriği tutayım. Ulan işlesene. İşlemedi bu silah da onu uçmadı.
I P L sunar. Bir buçuk yıl boyunca pürüzsüz bir cildin keyfini
Harbiden boss'a hakkını veriyor yani.
Kopart, ağda yap. Bunu yapmak için saatler harca.
Bir dakika.
Ya da sadece zahmetsiz bir şekilde kendin ol.
Şunu alayım. Bu boss'u
Teknolojisi cildinizin ihtiyaçlarını anlar. Nazik ışık atışları ve yeniden uzamalarını engeller.
oğlum bak sen beni yenemezsin. Hayırdır lan sana?
Nazik ve etkili. Kendi cildinde özgür ol. Philips. Yeni yılda eviniz daha şık,
Hayırdır birader, üstüme gelme bak ha.
daha rahat olsun diye yeni yılın avantajlı fırsatları
İstersen. Arkadaşlar sırf size eğlenin diye boss yeniyorum ha.
indirimler bekliyor.
Burada. Artık zamanı geldi bossçu.
Gece mi? Influencer olacağım diye bu ne maceraya doyamamaktır.
Bay bay.
Az kaldı diyeceğiz.
Lan yok artık.
Neydi o? Gizleyemedi.
İyi geceler boss.
Ah be.
İyi geceler.
Vallahi böyle bir
<laughs> Yendim. Evet arkadaşlar, bu videomuz olsun. Amaç buydu. Boss'u yenmekti. Hepinize sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Rope Hero dünyasına abone olun. Benim kanalıma da abone olun. Hepinize sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.